Analiz sentezle devam ediyoruz moderatöre. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü gelişen ülkelerin bir bölümündeki ekonomik hız kaybının küresel büyümeyi olumsuz etkilediğini açıkladı. Gelişmiş olan ekonomiler krizini gelişen ülkelere mi ihraç ediyor? Gelişen ekonomilerde yaşanabilecek bir ekonomik kriz küresel büyümeyi nasıl etkiler? Stüdyo konuğumuz G C M Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'la bu konuları konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Turan.
Hoş buldum.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz O E C D'nin açıklamalarını? Ee, gelişen ekonomiler küresel büyümeyi sizce ne derece tehdit ediyor?
O E C D'den, O E C D'den önce I M F de bu tip uyarılarda bulunmuştu. Özellikle Fed'in varlık alım programında geri çekilmede çok aceleci olmayın da gelişen ülkelerdeki sıkıntı çok fazla büyümeden, e, nihayetinde sizi de çok fazla kötü etkilemeden şu süreci atlatalım.
Hı hı. Hı hı.
Aynı uyarı O E C D'den de geliyor. Şöyle bir talep var, bu, özellikle Amerika tarafına. Varlık alım programını başlattınız, yaklaşık bir trilyon dolarlık bir parayı piyasaya verdiniz, aylık altmış beş milyar dolarlık alıma devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu geri çekilmeyi bir veya mümkünse iki yıla yayarsanız, bu süreçte gelişen ülkeler iki bin sekiz ile iki bin on üç arasındaki tatlı bahar döneminde nihayetinde sonlanacak ama olabildiği kadar yavaş sonlanırsa nihayetinde bu iş gelişen ülke ekonomilerinde pozitif etkileyebilir.
Hı hı.
Nihayetinde dünya ekonomisi de çok daha fazla zarar görmeyebilir. Çünkü gelişmiş ülkeler yavaş yavaş toparlanma sinyalleri veriyor.
Hı hı.
Çok da tatminkar olmasa bile yani kötü günler biraz geride kalıyor gibi.
Hı.
Bu ekonomiler büyüyorlarsa burada üretilen ürünler nihayetinde gelip gelişen ülke piyasalarında satılacak. E, nüfusu kalabalık olan, tüketime aç olan, hevesli olan ülkeler gelişen ülkeler.
Hı hı.
Türkiye, Hindistan, bir noktada Çin. Orada ekonomide biraz sıkıntı doğuyorsa, doğacaksa bu dönüp dolaşıp tekrar krizden yeni yeni çıkma çabasını e, gösteren ülkelerde bu işi biraz e, aksatabilir.
Hı.
O yüzden bu tip uyarıları biz herhalde çok daha sık duyacağız önümüzdeki dönemde.
Hı hı. Hı. Yavaş yavaş toparlanma sinyalleri geliyor dediniz ama riskli devam ediyor dediniz. Bir ekonomik kriz tehdidi e, riski görüyor musunuz peki? Böyle bir öngörü var mı?
Şimdi gelişmiş ülkelerde böyle bir artık tehlike kalmadı. Yani özellikle son Avrupa bölgesinden gelen rakamlarla birlikte galiba diyoruz yine en kötüsü geride kaldı.
Hı hı. Hı.
Ama bu sefer gelişmekte olan ülkelerde bir şeyler birikiyor, bir stres birikiyor.
Gelişmekte olan.
Özellikle Çin tarafında başlıyor. Bütün gelişen ülkeleri aynı kutunun içine koyuyor, aynı sepetin içine değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir risk var. Ee, Çin'le başlıyor. Çin'de büyüme sıkıntılı. iki bin dokuzdan bu yana en düşük büyümeyi gösteriyor. E, emtia talebi yok Çin'de.
Hı hı.
Büyümede daha kontrollü bir modeli, daha sürdürülebilir bir büyüme modelini tercih eden Çin aslında bütün dünya ekonomisinde bir taraftan e, Avrupa ve A B D'den yükselen büyüme rakamlarını öbür taraftan uzak doğudan aşağı doğru çektiği zaman yine dünya ekonomisi çok rahat günler yaşayamıyor ne yazık ki.
Hı hı. Hı. Peki önce I M F'den sonra O E C D'den gelen bu e, yöndeki açıklamalar F E D üzerinde etkili oluyor mu sizce?
Olmuyor. Olmuyor çünkü açık beyanları var. F E D e, Amerika'nın çıkarlarını gözetmek zorunda olan bir merkez bankasıdır diyor ki zaten başka bir şey söylenmesi de beklenemez. Fed'in e, bu riski çok daha ciddi bir boyutta risk olarak algılayabilmesi için biraz daha zamana ihtiyaç var. Biraz daha kötüleşirse gelişen ülkelerdeki piyasalardaki seyir belki o zaman tekrar dikkate alabilir ama şu anda dikkate almıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani önümüzdeki hafta toplantıları var zaten, Fed'in bir toplantısı var. Orada da yeni bir azaltım rakamı gelecek büyük ihtimalle.
Hı hı.
Şu an için orada çok ciddi bir risk A B D tarafından beyan edilmiyor ama muhakkak takip ediliyordur. Takip edilmemesi mümkün değil.
Hı hı. Evet. Peki Çin'deki durumu nasıl görüyorsunuz? Biraz daha açarsak e, ekonomisini.
Çin'de sıkıntılar, e, uzun yıllardır biriken sıkıntılar bugün su yüzüne çıkıyor.
Hı hı.
E, büyümede eski tempo yok.
Hı hı.
Herhalde bu sene de olmayacak. yüzde yedi buçuk civarında bir büyüme bekleniyordu ama daha da düşük gelebilir.
Hı hı.
Gölge bankacılık bir, gibi bir sıkıntıları var. E, paranın henüz tam konvertibil olmamasının yaşattığı sıkıntılar var ve yüksek borçluluk sıkıntısı var. Yavaş yavaş şirketlerden e, iflas haberleri gelmeye başladı. Büyümeme içerideki bu borçluluk sıkıntısını daha da büyütebilir Çin tarafında. E, yerel yönetimlerin de çok yüksek miktarda borçlulukları var. Bu borçluluk çok hoş bir şey değil.
Hı hı.
Yani Çin eğer ben daha yavaş büyüyeceğim diyorsa e, bu tip sıkıntıları göze alıyor demek olması gerekir.
Hı hı.
Değilse, bu sıkıntılar büyürse Çin daha yavaş büyüme modelinden biraz taviz verebilir. Bu da e, gelişen ülkeler için, nihayetinde dünya ekonomisi için iyi haber olabilir.
Hı hı.
Ama orada yılların biriktirdiği sıkıntılar yavaş yavaş su yüzüne çıkıyor ve bence Fed'den de diğer e, mesela Rusya'daki sıkıntıdan da çok daha büyük bir sıkıntıdır.
Hı hı.
Çok daha büyük risktir dünya ekonomisi için Çin'in şu anki hali ve ilerisi için taşıdığı riskler.
Hı. Evet. Şimdi e, gelişmek, gelişen ülkelere baktığımızda e, ekonomik sorunların yanı sıra siyasi sorunlar da ön planda. E, Türkiye'de e, içinde bulunduğumuz bu üç yıl zaten seçim e, dönemi ve bu ay sonu zaten yerel seçim yapılacak. Ukrayna'ya baktığınızda e, büyük bir e, kriz var. Dünyanın gözü e, orada. E, bu bunlar ekonomik sıkıntıları da tetikliyor mu, arttırıyor mu?
Arttırıyor tabii, yani bunun jeopolitik riskleri, uluslararası sıkıntıları, yerel sıkıntıları ekonominin haricinde değerlendirmek çok mümkün değil.
Hı hı.
Ee, ekonomi belirsizliği sevmez. Piyasalar dersek piyasalar belirsizliği sevmez.
Hı hı.
Bir tarafta Kırım örneğinde bugün Ukrayna örneğinde bir sıkıntı yaşanıyorsa bu Rusya ekonomisini, Rusya büyümesini negatif etkileyecektir.
Evet.
Bu kaçınılmaz.
Hı hı.
Borsalarını aşağı çekecektir, parasını değersiz hale getirecektir, yatırımcısını ürkütecektir, e, vatandaşını korkutacaktır, tüketici olarak korkutacaktır.
Hı hı.
Ekonomiyi de olumsuz etkilemesi mümkün değil. Şimdi bugün Kırım, Ukrayna var. Yarın dünyanın değişik ülkelerinden birikmiş streslerin doğurda, doğuracağı yeni sıkıntılar da e, gündeme gelebilir.
Hı hı.
Mesela Yemen'de. E, Yani önümüzdeki dönemi biz çok rahat bir dönem olarak bekleyemiyoruz ne yazık ki.
Hı hı hı.
Ekonomik sıkıntılar tarafında belki evet bir, bir miktar iyimser olmak mümkün olabilir ama ne zaman nereden kaynaklanacağı belli olmayan bir jeopolitik risk riski her zaman var.
Hı hı.
Ne yazık
Peki altın fiyatlarıyla <clears throat> devam edelim. Nedir altın fiyatlarına beklentiler? bin üç yüz elli sekiz dolar seviyelerine yükseldi.
ki. Evet.
Gram altın doksan altı dolar seviyelerine yükseldi. Ne öngörüyorsunuz altın fiyatlarında?
İşte bu riskler, jeopolitik riskler biriktikçe altın gerçekten güvenli bir liman olarak algılanıyor. Zaten büyüme yok diyorsak, e, riskler, jeopolitik riskler, siyasi riskler artıyorsa, borsalar sanki doymuş gibi ise, doyma noktasına gelmişse, e, bin dokuz yüz dolardan bin iki yüz dolara kadar düşmüş altın bir fırsat olarak değerlendiriliyor olabilir.
Hı. Hı. Yükselecek mi daha da altın fiyatları sizce?
Şimdi önümüzde Kırım meselesi var. Dün e, bağımsızlıklarını ilan ettiler.
Hı hı.
Hafta sonunda bir referandum var. Büyük ihtimalle Rusya'ya bağlanacak ve yeni bir gerilim çıkacak. Bu yeni gerilimde belki altın tekrar bir bin üç yüz altmış doları üstünü deneyebilir.
Hı.
Sebebi çok önemli değil. bin üç yüz altmış dolar üzerinde kalıyorsa çok rahat bin dört yüz bin dört yüz yirmi dolara kadar bir hareket yaşanabilir altında.
Çıkabilir. Yaşanır. Peki. E, Fed'in aylık tahvil alım azaltım programında bir değişiklik bekliyor musunuz? on milyar doları yükseltebilir mi ya da bir iki aylık aralar verebilir mi?
Ara vermeyecek herhalde çünkü son gelen istihdam piyasasına dair rakamlar Fed'in bu noktada biraz elini kuvvetlendirdi. Taviz vermeden devam edecek gibi gözüküyor. Bir on milyar dolarlık azaltım önümüzdeki hafta on sekizinde duyurulabilir ama bu da zaten bekleniyor.
Hı.
Çok da sürpriz olmayacak piyasalar açısından.
Hı hı. Peki. Fed tahvil alımlarını tam olarak ne zaman bitirir peki sizce?
Ee, onar onar gitse, her ay onar milyar dolarlık bir azaltım yapsa şu anda altmış beş milyar dolar.
Hı.
E, herhalde Temmuz-Ağustos gibi varlık alım meselesi sonlanmış oluyor.
Hı.
Ondan sonra biz faizler ne zaman artar?
Hı hı.
<laughs> Onu konuşacağız.
Aha, faiz arttırımına ne zaman geçilir herhalde bunu konuşacağız.
<laughs> Evet.
Ne öngörüyorsunuz?
Evet, ne yazık. Ee, orada da çok hevesli değiller. Ee, gelişen ülkeleri de belki bu anlamda biraz rahatlatabilirler.
Hı hı.
Ee, varlık alım programının onlara yarattığı bir tarafta biriken risk de var.
Hı.
Ama faiz arttırımında çok hevesli değillerse, şu ana kadar anladığımız o, belki e, artmayan faizler gelişen ülkeleri bir anlamda destekleyebilir. Orada da iki bin on beşin ortasına kadar genel piyasanın ortak görüşü bu. iki bin on beşin orta dönemine kadar faiz artırımı olmayacak gibi değerlendiriliyor şu an.
Hı hı. Evet. Peki e, Avrupa'ya bakacak <clears throat> olursak deflasyon riski nedir Euro bölgesinde?
Draghi'ye göre yok.
Hı hı.
<laughs> Avrupa Merkez Bankası'na göre böyle bir risk yok.
Hı hı.
Bu tip sıkıntılı dönemlerde e, normaldir enflasyonun düşük kalması deniyor. Orada e, deflasyon riskini en fazla canlı tutan konu Euro'nun değerli kalması. Euro dolar paritesi bir otuz sekiz seviyesinde. Ama o enflasyon konusunda da ufak ufak kıpırdanma var.
Hedeften çok uzak, sıfır nokta sekiz şu anda. bir nokta iki, bir nokta dört olması bekleniyor iki bin on dört için ama şu an için yok deniyor. Yok deniyorsa vardır. <laughs> Böyle bir risk vardır. Ama bir dönemlik, bir aylık veriyle enflasyon, deflasyon tehlikesi ortadan kalktı diyemeyeceğiz.
Hı hı.
Bir Mart ayının rakamlarını da görelim, tekrar konuşabiliriz onu.
Evet. Peki bugün Borsa İstanbul için e, beklentiniz nedir? Nasıl bir seyir göreceğiz?
Borsa tatsız, hacimsiz, cılız, e, sıkışan bir bandı var altmış bir bin ile altmış beş bin arasında. Hatta altmış bir bin ile altmış üç bin arasında. Herhalde seçime kadar da e, bir ciddi bir pozisyon değişikliği olmayacak.
Böyle mi devam?
Seçimlerden önce bu tip e, sıkıcı dönemlerin yaşanması borsa açısından çok şaşırtıcı değil.
Hı hı.
Bir hareketlilik olacaksa seçimlerden sonra beklenmeli.
Dolar T L paritesinde teknik seviyeler nedir?
Şu anda iki yirmi beşteyiz tekrar. Son beş haftanın en yüksek seviyesini gördük. Ama bu sadece T L bazındaki bir hareket, yani T L'nin özelliğinden kaynaklanan bir hareket değil. Güney Afrika randında da bir geri çekilme var, sıfır nokta yetmiş beşlik. Brezilya realinde de geri çekilme var. Yani bütün gelişen ülkelerin para birimlerinde bir geri çekilme var. Şimdi iki yirmi beş seviyesindeyiz. Eğer iki yirmi beş seviyesinin üzerinde kalıyorsak biz iki yirmi sekiz, iki otuz e, yükselebilir. Belki seçimin yaklaşıyor olması da e, bir tarafta dolara tercihi bir miktar arttırabilir ama iki otuzun üzerinde çok fazla kalıcı olunur mu? Ben çok fazla tahmin etmiyorum. Yani iki on beş ile iki yirmi beş bandı bu sene için makul bir banttır. Seçime kadar iki yirmi ile iki otuz arasındaki gelgitler makuldür. Onun üstü için çok daha kötü şeylerin yaşanmasına ihtiyaç var bana göre.
Hı hı. Peki e, Euro dolar paritesinde bugüne kadar süren güçlü duruşu neye bağlıyorsunuz? Bu güçlü duruşun sonuna mı gelindi? Nedir fikriniz bu konuda?
Ee, hep sorguluyorduk neden euro bu kadar güçlü?
Hı hı.
Şimdi en azından büyüme rakamları tarafından bakarsak eksi bölgeden, negatif bölgeden çok hafif de olsa sıfır bir sıfır üç oranlarında büyüme pozisyonuna geçilmiş gözüküyor. Ee, İspanya, İtalya gibi sorunlu ülkeler çok düşük faizlerle borçlanıyorlar. Rahat rahat borçlanma imkanı var.
Hı hı.
Draghi'nin dediği gibi istikrarlı bir işsizlik var. Yani işsizlik çok yüksek fakat işsizlikte bir istikrar var. Draghi Euro için güvenli liman diyor.
Hı hı.
Ee, yaptıklarının başarılı olduğunu söylemek açısından tabii ki bu. Eldeki veriler Euro'nun bir miktar daha değerli kalması için yeterli gibi gözüküyor. Talep de var Euro'ya. Ee, Euro bölgesindeki hisse senetleri piyasasına yatırım yapılıyor dünyanın değişik yerlerinden, doğal olarak bu Euro ile yapılıyor. Euro'ya da tercih nihayetinde mecburen bu şekilde olmak zorunda. Euro tarafında ekonomik veriler toparlanma sinyallerini güçlendirerek devam ettirirse önümüzdeki dönemde bir kırk hatta bir kırk iki seviyesindeki Euro dolar paritesi benim için çok şaşırtıcı olmayacak.
Hı hı. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Erdoğan Turan.
Rica ederim.
Bugün katıldığınız için bize analiz sentezde. Sayın seyirciler, G M C e, Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'la yurt dışı ve yurt dışı piyasalardaki son durumu, gelişmeleri değerlendirdik. Analiz sentezi noktalıyoruz. Saat başına yine günün sıcak gelişmeleriyle karşınızda olacağız.